Sarı şeritler görme engelli bireylerin kimseye ihtiyaç duymadan çevrede bağımsız bir şekilde hareket ederken yönlerini daha rahat, daha kolay, daha etkili bir şekilde bulabilmesi için, hedeflerine daha hızlı, daha kolay ulaşabilmesi için ilave rehber yollardır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Engelliler Dayanışma Derneği olarak yıllardır sarı şeritlerin, yani bu rehber yolların ülkemiz genelinde yaygınlaşmasını istedik. Bunun için mücadele ettik. Çünkü görme engellilerin çevrede karşılaştığı en temel engel ulaşımdı. Bir yere giderken, bir yerden gelirken, bağımsız bir şekilde hareket ederken çok ciddi problemler yaşardık. Rehber yolların olması bizim bağımsız hareket alanımızı çok daha artıracaktır. Burada Kıbrıs Vakıflar İdaresi diğer birçok konuda olduğu gibi bu konuda da öncü bir adım atmış oldu. Ve rehber yollarını, sarı şeritleri kendi binalarına yerleştirerek engelsiz bir bina oluşturdular. Ve bize aslında şunu da göstermiş oldular diye düşünüyorum. O vakıf anlayışından gelen tüm insanlara, tüm bireylere, hatta tüm canlılara, toplumda yaşayan herkese eşit bir şekilde hizmet götürme anlayışını da vakıf medeniyeti noktasında bizlere gösterdiler, ülkemize gösterdiler. Burada değerli Genel Müdürümüz İbrahim Benter Bey'e tüm Engelliler Camiası adına teşekkür ediyorum. Ümit ederim ki diğer birçok kurumumuzda, birçok dairemizde bu adımı örnek alır ve engelsiz bir ülke yolunda önemli bir adım daha atmış oluruz.